Rüyada lüks araba görmek, genellikle hayatınızdaki başarıyı, hedeflerinize ulaşma arzusunu ve maddi gücü simgeler. Lüks arabalar, güç, prestij ve sosyal statü ile ilişkilidir. Bu rüya, hayatınızda yüksek hedefler koyduğunuzu ve bu hedeflere ulaşmaya doğru ilerlediğinizi gösterebilir. Ancak lüks araba aynı zamanda aşırı hırs ve materyalizm ile de ilişkilendirilebilir. Lüks araba görmek, başarı, prestij, güçlü bir statü. Araba kullanmak, kontrol, yaşamınızda ilerleme. Lüks araba almak, yeni başlangıçlar, büyük hedeflere yaklaşmak. Araba arızalanması, başarı yolunda engeller, zorluklar. Arabayla hızla gitmek, ilerleme, başarıya hızla ulaşma. Bu rüya, hayatınızdaki maddi başarı ve yüksek hedeflere ulaşma arzusunun bir yansıması olabilir. Pozitif çağrışımlar. Lüks araba kullanmak. Güç, prestij, güven. Lüks araba almak. Maddi güven. Yeni başlangıçlar. Lüks arabanın düzgün çalışması, huzur, denetim, başarı. Bu rüya, finansal ve kişisel başarıya ulaşmak için doğru adımları attığınızı ve yüksek hedeflere doğru ilerlediğinizi gösterebilir. Negatif çağrışımlar ve uyarıcı mesajlar. Lüks arabanın arızalanması. Başarı yolunda engeller, hayal kırıklığı. Araba kazası, kontrol kaybı, başarısızlık korkusu. Lüks araba almak ancak kullanamamak. İsteklerin karşılanamaması, hedeflere ulaşamama, arabayı yanlış kullanmak, yanlış kararlar, kontrol kaybı. Bu rüya, çok büyük hedeflere ulaşmayı istemekle birlikte aşırı hırsın ve denetimsizliğin getirdiği olumsuz sonuçlardan da uyarıyor olabilir. Psikolojik yorum. Lüks araba görmek, bilinçaltında başarı, statü ve kendine güven temalarını taşır. Lüks araba görmek, hedeflere odaklanma, finansal başarı arzusu, araba kullanmak, kontrol etme, hayatınızda ilerleme, lüks araba almak, yüksek hedeflere yaklaşma, prestij kazanma, araba arızalanması, engeller, başarı yolunda zorluklar. Bu rüya, hayatınızdaki hedefler ve başarılar ile ilgili yüksek beklentileriniz olduğunu ve bu beklentilere ulaşmak için daha fazla çaba göstermeniz gerektiğini gösteriyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerinde lüks araba görmek, başarı, güç ve sosyal statü ile ilişkilidir. Lüks araba görmek, dünyasal kazanç, güçlü bir statü. Lüks arabanın bozulması, maddi kayıplar, dengesizlik.
Tasavvufi yorumda, lüks araba, insanın içsel arayışında dışsal dünyayı fazla önemsemesi ve maddiyatın ruhsal yolculuğa engel olabileceği anlamına gelir. Bu rüya, finansal ve maddi başarı için fazla hırslı olabileceğinizi ve manevi değerlerinizi gözden geçirmeniz gerektiğini işaret edebilir. Rüyada lüks araba görmek, maddi başarı, güçlü bir statü ve hayatınızdaki ilerlemeye dair bir işarettir. Bu rüya, yüksek hedeflere ulaşma yolunda ilerlediğinizi ancak aşırı hırsın sizi engelleyebileceğini de belirtiyor olabilir. Duygusal dengeyi ve ruhsal huzuru koruyarak hedeflerinize ulaşmak en iyi yoldur. Siz rüyanızda lüks araba nasıl gördünüz? Ne hissettiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.